Merhaba sevgili ikizler, Kahve Rüyam kanalına hoş geldiniz. Eylül ayı kahve tarot açılımı gerçekleştireceğim sizler için. Umarım güzel günlerle karşılaşacağınız, böyle her gün yeni mutlu haberler alacağınız bir ay olur sizin için Eylül ayı. Bir kapı kapandıysa böyle binlerce hayırlı açılacak kapılar olur sizler için. Böyle diyelim, böyle dua edelim ve kahvenizi bu umutlarla açalım bakalım neler çıkacak sizler için. <coughs> Evet arkadaşlar, öncelikle engellerin çok olduğu bir dönemden çıkmışsınız. Hem maddi anlamda bir engel var, hem manevi anlamda. Ee, üzerinizde kara bulutların çok olduğu bir dönem, kötü haberler, hak etmediğiniz muamelelerle karşılaşmışsınız geçmişte. Ee, üzerinize çok gidilmiş gibi, bu manevi anlamda hem ilişki hem de aile bakımından üzerinize çok gidilmiş gibi hak etmediğiniz e, olaylarla karşılaşmışsınız. Hak etmediğiniz tavırlarla e, karşılaşmışsınız. Siz yapıcı olmaya çalıştıkça daha fazla üzerinize gidilmiş gibi sanki. Adalet pek sizin tarafınıza uğramamış. E, bir şeyin altında ezilip kalmışsınız arkadaşlar. Yani böyle küçülmüşsünüz, altında kalmışsınız. Uğraş alanınız çok fazla. Mücadele veriyorsunuz ama e, pek geçmişte becerememiş gibisiniz. Yani ama mücadele ediyorsunuz. Hayatınızda e, böyle dili yılan olan bir insan var. Sürekli yalan söylüyor arkadaşlar. Bu çok önemsediğiniz bir kişi. Sürekli yalan söylüyor. Bunun bir süre sonra farkına varacaksınız ya da vardınız. Bu Eylül ayında bazı sevgili ikizler için hayatınızda çok önemsediğiniz, böyle dost görünümlü olabilir, ilişki anlamında işte partneriniz ya da hayatınızda e, ailenizin içerisine girip çıkan, çok önemsediğiniz, onun sözünü e, böyle çok dinlediğiniz e, bir kişi var. Bu sürekli yalan söylüyor arkadaşlar. Bunun farkına varacaksınız. Yalanlarıyla da zaten hayatınızı alt üst etmiş gibi. Dik durmaya çalıştığınız bir dönem, dik duracağınız, e, yani o kadar ezilmenize rağmen e, biraz mücadele etseniz bile üstesinden gelemediğiniz e, durumları e, dik durmaya çalışacaksınız ve bununla halletmeye çalışacaksınız. Yani manevi anlamda kendinizi motive edecek şeyler bulacaksınız. Bu dönem öyle bir dönem. Çevrenizdeki insanlar şu aralar, e, yani e, bu işte dik durmaya çalışmanız, kendinizi e, böyle yıkılmamış, ben hayatıma devam ediyorum imajı e, sergilediğiniz bir dönem olacak. E, artık insanları dinlememeye, kendi kalbinizden, kendi aklınızdan ne geçiyorsa onu yapmaya, e, başladığınız dönem olacak ve bu dönemden sonra çevrenizdeki insanlar tarafından şu aralar özellikle Eylül ayı başlangıcına itibaren çok karizmatik gözüküyorsunuz. Hem bayan dinleyicilerim hem de erkek dinleyicilerim. Çok karizmatik bir döneme girmişsiniz. Çok karizmatik gözüküyorsunuz. Hem çekici hem de karizmatik. Ee, soğuk davranıyor olabilirsiniz. Çünkü elinizin tersiyle böyle itmişsiniz e, geçmişteki hayatınızı. E, ve onlara biraz soğuk duş etkisi vermişsiniz gibi. Yani ne oluyor denmiş karşı taraftan. İlişki anlamında özellikle dinliyorsanız. E, soğuk davranıyor olabilirsiniz. E, kendi hayatınızla ilgileniyor olabilirsiniz. Artık onun hayatından dönmüş kendi hayatınızla ilgileniyorsunuz. Karşı tarafı bir merakta bırakmışsınız arkadaşlar. Karşı taraf hayatınıza böyle kafasına sokmaya çalışıyor. Merak ediyor. E, meraklanacağı bir dönem, meraklanacağı bir ay başlayacak. E, bu kişi bu meraktan sonra e, yani bu merakı onu işte herkes gibi görmeniz, ona eski ilgiyi vermemeniz bu kişide acı yaratıyor ve bu kişi acı çekerek aslında aşık olabilecek bir karakter. E, çünkü geçmişte adaletiyle yaklaşmamış, ilgisini bu şekilde açığa çıkarıyor. E, ilgisini bu şekilde çekebilirsiniz zaten. E, yani bu kişiye o yüzden e, hem tavırlarınızla hem davranışlarınızla e, soğuk duş etkisi yarattığınız, soğuk davranmaya başladığınız döneme e, devam etmeniz gerekiyor gibi geldi bana. Yoğun bir etkileşim başlamış bundan sonra ve devam edecek. E, bu tavır karşısında beliriyor aslında yoğun etkileşim. Çünkü merakta bırakmışsınız. Ne çok soğuk ne de çok sıcak e, davranma e, yapmayın. Yani ne çok soğuk davranın, ne çok sıcak davranın. Hak ettiği gibi görmezden e, gelmeniz sizi onun gözünde ulaşılmaz kılıyor arkadaşlar. Bir süre sonra dengeler değişmiş. Siz yükselmişsiniz, o alçakta kalmış. Siz dağın zirvesine çıkmışsınız, o e, böyle e, dağın tepesinde siz dururken o böyle eteklerinde size bakarak kalmış arkadaşlar. Yelkenleri hemen indirmeyin. Size tavsiyem. Çünkü bu kişi mücadele ederek e, karşınıza gelmek istiyor. Çevrenizde çok hasetçi, e, böyle nazar eden haset e, insanlar var. Evinize sürekli girip çıkıyor. E, dengelerinizi, bu kişinin de enerjinizi ve dengelerinizi hem iş anlamında hem de aşk anlamında, ilişki anlamında bu kişinin e, haset davranışları, kem gözleri neticesinde olumsuz gittiğini de düşünüyorum arkadaşlar. Evet, altına da bakalım.
Evet. Bir değişim var sizde. Rutinlerinizi değiştiriyorsunuz. Yeni kararlar alıyorsunuz. Kendinizle ilgileniyorsunuz. Bir değişim, dönüşüm halindesiniz olumlu anlamda. Eylül ayında yeni fikirler gelecek aklınıza. Bunları hayata geçireceksiniz. Ve canınızı sıkan insanların canı sıkılacak arkadaşlar. Çünkü onlar karanlıkta kalmış. Ee, özellikle de e, üç kişi var. Ee, bu kişi ailenizin içerisinde ya da içerisine girip çıkan e, haset dediğim gibi burada da belirmiş. Böyle kem gözlü e, kişiler var ama Eylül ayı içerisinde e, bunların enerjilerinin sizden gitmesi, sizin enerjinizin yükselmesi, hem iş hem de ilişki noktasında böyle yeni gelişmeler olacak, büyüyeceksiniz. Büyüklerden de aracı olacak hem iş anlamında hem de ilişki anlamında büyüklerden aracı olacak kişiler çok fazla. Elinizde kocaman balık var. Bir elinizde e, balık para anlamına geliyor. Diğer elinizde telefon var. İyi gelişmeler var. İlişki anlamında özellikle yüzünüz gülüyor. Ve karşınızdaki insan tekrar bir araya gelmek için böyle didiniyor adeta, böyle yılana dönüşmüş. Sürünüyor yerde, kıvrılı, kıvranıyor. E, ve e, bu kişinin aslında e, hak etmediğini, size hak etmediğini düşünüyorum. Çünkü tekrar e, yani siz affettiğinizde tekrar e, edecek gibi, yani davranışlarına tekrar edecek gibi bu e, kararı sizin vermeniz gerekiyor. Sizin tavrınız barışma noktasından sonra çok önemli. E, tavrınızı net bir şekilde koymanız ve bunları bunları yapmanı istiyorum demeniz gerekiyor. Yelkenleri hemen suya indirmemeniz gerekiyor. Çünkü aynı tavırları gösterecek, sizi hayal kırıklığına uğratacak bir karakterde insan. Ee, ama bu kişi hem maddi hem de manevi anlamda tamamlanma yaşayıp geliyor arkadaşlar. Uzaktan da misafirleriniz var. Bir kavuşma, bir mutluluk yaşanacak. Evet, tarota bakalım şimdi de arkadaşlar. Tarot'ta sizler için hangi gelişmeler var? Daha öncesinde karıştırdım ama şöyle bir İkizler Burcu için karıştıralım. Evet. Bir de eril dişil kartından kartımızı karıştıralım. Aklınızdaki kişiyle probleminiz ne? Size ne söylemek istiyor? Hemen bir kart seçelim.
Bir de Melek Tarot kartından kart seçelim. Size vermek istediği mesaj ne? Evet, şunu ya da bazı ikizler için e, taşınma olabilir arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Dostluk olacak mı? Yani barışma olacak mı? Evet, kartlar barışma olacak diyor. Bu kupaların ikilisinde bir aşk ve dostluk ilişkisi başlıyor. Tartışmalı bir ilişki artık huzura erecek. Barış kartıdır. Birbirinize sulh ilan edeceksiniz. Bir mekanda buluşacaksınız. Sorunlarınızı e, karşı taraftan tabii ki gelecek bu mesaj ve sorunlarımızı giderelim diyecek. Yüz yüze görüşelim diyecek. Karşı taraftan bir mesaj gelecek arkadaşlar. Ve bir dostluk kartıdır. Barışma kartıdır. Senin istediğini yapacağım e, diyen karttır. Bir mekanda da buluşuyorsunuz arkadaşlar. Kartlar çok güzel gelmiş. Çok uyumlu gelmiş. E, bunda ise kader çarkı geldi. Kader çarkı çok güzeldir. Hazırlık vardır. Kendiniz gelişim vardır. Kahvede de çıkmıştı. Gelişim serüveniniz başlayacak. E, artık ürünlerinizden mahsul alacaksınız. Sorumluluklarınızın altında kalmıştınız, üstüne çıkacaksınız. Yıpratmıştı, daha öncesinde zorlamıştı. Ama bir süre sonra bunları bir kenara bırakacaksınız. Artık zirvede siz olacaksınız. O dağın başında e, zirvede sizdiniz zaten kahve falında da. İlişkiye bakış açınızı da tazeleyin diyor. E, artık sizin e, sözünüz dinlenilir hale gelecek. E, sizin işte e, nasıl diyelim e, kupaların e, ikilisinde bu çıkmıştı. E, tartışmalı ilişkiler huzura erecekti. Artık sizin e, sözünüz dinlenecekti. Siz yol gösterin. İlişkiye bakış açınızı tazeleyin. Tekrar fırsat vereceksiniz eğer.
E, ki tekrar aynı e, yanlışları yaparsanız bu kişi yine hayal kırıklığına uğratacak gibi demiştim. Ama bakış açınızı tazeleyin, başarıya ancak bu şekilde ulaşabilirsiniz diyor bu kart. Diğer taraftan da e, hayallerinizi e, çok hayalperest davranmayın. E, kendinizi e, böyle hafife almayın. E, kendinizi geliştirmeye çalışın. E, gerçekleri görmezden gelmeyin diyor yine bu kart arkadaşlar. Bunda da yenilik e, vardır. E, önemli bir karar aşamanız var. Özellikle ilişki ve iş anlamında başarı getirecek şansın da habercisidir. Bir haber gelecek diyor. Aynı zamanda sizin çok masum olduğunuz bir karttır bu ilişki anlamında da. Seçim yapmak size kalmış diyor aynı zamanda bu kartlar. Melek Tarot kartından ve Eril Dişil kartından da sorular sormuştuk. Ee, özellikle karşınızdaki insan size ne söylemek istiyor? Ee, ailem ve çevrem ile ilgili sorunlarım var diyor. Seninle ilgili bir şey değil. Ailem ve e, çevrem ile ilgili sorunlarım var. Zaten bu kişinin de kahve falında da demiştik ki bir tamamlanma yaşayacak, maddi manevi anlamda bir çözüme ulaşacak. Ailesini, çevresini, sorunlarını çözecek, bu şekilde sizin karşınıza gelecek demiştim. Toprak beşlisinde de, Melek Tarot kartında da para konusunda endişeleriniz olabilir. Başkalarından yardım kabul etme erdemine ulaşın. Belirsiz olarak kaldığınız dönemden artık yükselişe geçeceksiniz. Hayatınız ilişki anlamında, iş anlamında serbestlikten, tek düzelikten sıyrılacaksınız diyor arkadaşlar Melek Tarot kartında da. Sizler için e, sevgili ikizler, kahve ve tarot açılımım bu şekildeydi. Umarım severek, beğenerek dinlemişsinizdir. Halen abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.